Ünlü yorumcu Mehmet Demirkol, Socrates YouTube kanalında Trabzonspor-Beşiktaş maçını yorumlarken Fenerbahçe'nin Sırp yıldızı Dusan Tadic hakkında yaptığı yorumlarla tartışma konusu oldu. Demirkol'un düşüncelerine katılmayan Fenerbahçeliler takımlarının generallerine sahip çıktı. Peki sevilen yorumcu neler dedi? Evet, detaylara geçmeden videomuzu beğenmeniz için parmaklarınıza ihtiyacımız var ve başlıyoruz. Beşiktaş'ın derbideki ağır mağlubiyetini yorumlarken yaz aylarında siyah beyazlıların anlaşma aşamasına kadar geldiği fakat son anda Fenerbahçe'ye kaptırdığı Dusan Tadic'den bahseden Demirkol, "Şahane, olağanüstü, niye alamadık denilen Tadic'i Fenerbahçeliler tartışıyor şu anda. Ya acaba iyi mi, kötü mü, bu kadar sahada kalmalı mı diye. Demirkol bu çıkışıyla sosyal medyada trend topik oldu. Ancak Fenerbahçe taraftarları ağırlıkla Demirkol'un yorumuna katılmadıklarını, böyle bir tartışma içinde olmadıklarını yazdılar. Peki siz Demirkol'un düşüncelerine katılıyor musunuz? Tadic'in performansından memnun musunuz? Onun sahada aldığı süre fazla mı? Tadic'in yerine başka isimlere süre verilmeli mi? Fenerbahçe forması ile 6 UEFA eleme turları, 4'ü ise Süper Lig olmak üzere 10 maça çıkan Fenerbahçe, Dusan Tadic ile birlikte beraberlik yüzü dahi görmedi ve 10'da 10 yapan takımın bir parçası oldu. 34 yaşındaki hücumcu bu maçlarda 4 gol, 2 asistlik katkı verdi. Ayrıca takımını sahiplenen liderlik performansı da gösterdi. Tadic on fire sizce maçın belli bölümlerinde Ryan Kent, Joshua King gibi isimlere bırakmalı mı? Yoksa takımına liderlik yapmaya devam etmeli? Acaba Mehmet Demirkol bu söylemleriyle Fenerbahçe ve Beşiktaş arasındaki kadro kalitesinin farkına mı değinmek istedi?